Büyük ve görkemli yapısıyla yarımadanın bir simgesi olarak öne çıkan bu yapı altında iki bin üç yüz metrekare genişliğinde bir alan barındırıyor. bin dokuz yüz yetmiş bir ile iki bin altı yılları arasında müze olarak hizmet veren bu tarihi alan bir yangın sonucu kullanılamaz hale gelmişti. Abidenin çatısından sızan su, çevreden gelen nem ve yağmur suyu bu boşluğun yanı sıra temel yapısına da zarar veriyordu. Ancak yapılan yeterli kazı, yalıtım ve güçlendirme çalışmaları sayesinde alan tekrar sağlıklı bir şekilde kullanıma sunulmuştur. Bu restorasyon çalışmaları abideyi ve altındaki geniş alanı, tarihini ve estetiğini koruyarak gelecek nesillere aktarma konusunda önemli bir adım oluşturmuştur.